Anne, anne. Buraları hep yaraydı. Araba ezmişti onu, karnı falan hep patlamıştı. Kızımın artık iyileşme sürecini bayağı düzeltti. Kızım, annem gel. Kızım, gel. Yanıma gel. Gel yanıma annem. Gel. Anne. Ballı kızım. Tatlı kızım. Ebru'lim. Gel bana kızım. Ebru'lim. Ebru'lim benim. Anne. Beli falan hep kırılmıştı. Düzen yürüyemiyordu arka taraflarından. Çok uğraştık. O da pes etmedi. Ben de etmedim. Bayağı düzeldik değil mi kızım? Anne. Canım. Ay bana baksana. Sen benim ellerimle niye uğraşıyorsun? Sen benim ne var senin bu yanda annem? Dur. Heh. Sen benim ellerimle niye uğraşıyorsun? Çocuk musun sen? Çocuk musun sen? Çocuk musun? Ha? Kızım. Güzel kızım. Tatlı kızım. Az bana bakar mısın Ebru'lim? Ebru'li kızım. Az bana bak. Annem. Küstün mü sen bana?